Beyler hoş geldiniz. Adım Nedim. Mekanın sahibi.
Ben Özgür, memnun oldum. Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Özgür kardeş, müsaade edersen iki kelime de ben konuşabilir miyim?
Buyur Nedim kardeş, müsaade senin.
Teşekkür ederim. Her iki şahıs da personelim olur. Mert'ayı da kardeşim gibi severim. Mevzuyu bana anlattı. Ben bir dinleyiciyim. Bu şu demek değil ki buraya geleceksiniz, mekanımıza davet edeceğiz. Burada bize kinayeli kinayeli laflar sokacaksınız. Yok tabildot yemem, yok mundar. Yani adam zaten olayı düzeltmek için mevzuyu açıyor. Ama siz düzeysiz bir konuşma yapıyorsunuz yani. Yani kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok yani.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel tepete mi zannettiniz lan?
Adamı adam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?